Vardı kesene kadar. İçişleri Bakanlığı'ndan bir kutu geldi. <laughs> Neyin vintage olabilir abi? Abi 10 üzerinden 6. Girişimci İmam Hatip. Haydi başlıyoruz. Limoncu geldi, limoncu. Başlıyor muyuz abi? Buradan da kaydediyorum. Sana güvenim yok abi. Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Markalardan gelenler. Bu seri gerçekten çok seviliyor. Ben de seviyorum biliyor musunuz? Hani sadece çok fazla izlendiği için değil. Burada girişimlere destek olduğum için acayip mutluyum ya. Mesela şurada çanta yapıyor. Bak şu çantayı Türkiye'de biri yapıyor. Diyor ki abi tanınamıyorum. Yani sen bunu bir anlat, tanınalım. Şöyle eleştiri gelebilir. Bu arada bu videoyu Umut'la çekiyoruz. Umut şöyle diyenler oluyor. Abi o beleş. Gelsin bakalım falan. Ama bize şöyle bir durum var arkadaşlar. Bize gelen hediyeler size hediye olacak. Mesela şu çanta gibi. Şimdi başlayalım. Burada hem markalardan gelenler var. Benim aldıklarım var. Sizin gönderdikleriniz var. Trendyol'dan siparişlerim var. İsterseniz önce Trendyol'la başlayalım. Neler sipariş etmişiz bakalım. Burada Seda'nın da bazı siparişleri var. Vardı kesene kadar falan. <laughs> Çıkartalım. Bu arada gördüğüm en hızlı kargo. Olamaz öyle bir kargo teslimatı ya. Bir şey söyleyeceğim Umut. Kargocular iyileşti mi? Bana mı öyle geliyor?
Abi bu pandemi sürecinde daha da kendilerine geldiler.
Hani o süreç atlatıldı. Adamların performansı sanki bir iyileşti gibi. Bu arada gerçekten çok çabuk unutuyoruz. Pandemi sürecinde kargoları bize teslim eden kargocu kardeşler, abiler hepinizden Allah razı olsun. Neler alınmış bakalım. Bu benim değil, bu Seda'nın. Ama izleyen hanımefendiler varsa onlar için de linkler veririm arkadaşlar. Şöyle bir pantolon. Giymesine izin verirsem giyecek. Devam ediyorum. Bu benim de birkaç tane sipariş var. Yok değil. Ama gelirse, aa bak işte bu benim siparişim. Abi ben bundan çok umutluyum biliyor musun? Şöyle bir şey, hani hem kapşonlu hem böyle değişik bir şey. Bunu mutlaka giyeceğim, paylaşacağım. Şöyle bir tişört daha var arkadaşlar. Bu kadınlar için diye tahmin ediyorum. Şu tişört benim ama. Abi sence güzel bir tişört mü bu ya? 10 üzerinden kaç verirsin?
7 abi.
Abi çıta çok düşük sende. Biraz daha acımasız olman lazım Umut. Bir başka tişörtümüz arkadaşlar. Bunu sevdim bak. Bu hoşuma gitti. 10 üzerinden buna 5 veririm. Fena değil bu tişört arkadaşlar. Yani mesela giyilen bir tişörtü hediye etsem olur mu? Size soruyorum arkadaşlar, olur mu? Umut bugün çok konuşmuyor, size sorayım. Giyilen bir tişörtü yıkasam, size hediye etsem o olur mu? Olur derseniz böyle bir set hazırlarım. Ama fiyatlar gerçekten çok ucuz. Yani şurada gördüğünüz hepsi 500 lira olabilir biliyor musunuz? Tamamı yani. Bazen bir tane tişörte Umut mesela bir tane tişörte 3000 lira veriyormuş. Öyle de bir insan. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu tişörtün önünde çok bir şey yok. Arkası güzel. Fena değil böyle ya, renkli yazın giyebileceğimiz. Ama kumaş kalitelerini beğendim. <laughs> Abi bitmiyor. Bir tane daha var. İki tane daha var. Yani ucuz olunca yapacak bir şey yok. Bu arada benim üstümdeki de Trendyol'dan biliyor musun? Oversize. Medium ama bayağı büyük çıktı. Ben de oversize herhalde diye giyiyorum.
Güzelmiş abi.
Vallahi beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? En beğendiğim tişört şu. Kalite bir kumaşı var ve hoşuma gitti.
Kaç puan abi?
Abi 10 üzerinden 6. <laughs> Benim için de biraz yüksek abi. Şöyle bir şey daha var. Bu da Seda'nın, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Trendyol'dan aldıklarımız bu kadardı arkadaşlar. Bunların linklerini paylaşacağım. Şunları bir yok edelim. Sandalyeleri şöyle bir açayım. Buraya kutuları koyacağım. Arkadaşlar bir tane fotoğraf makinesi. Aslında biz bunu video kamera olarak kullanıyoruz. Aldım. Fujifilm X-T4. Bunu gerçekten merak ediyordum. Birçok arkadaşım tavsiye etti. Sevgili Koray bunların başında. Ve biz bu makineyi aldık. Yaklaşık 14.000 lira. Ve bazı çekimler yaptım. Bunun kutu açılışı ve ilk deneyim videosunu sizlerle paylaşacağım Shift8net'in YouTube kanalında. Enteresan. Sadece Canon mu var? Sadece Sony mi var? Bence çok ciddi bir rakip geliyor. Fujifilm X-T4 bizim gibi YouTuber'lar için enteresan bir cihaz olabilir. Bazı soru işaretleri de var kafamda ama netleşince bu deneyimleri sizlerle paylaşacağım. Güzel bir cihaz arkadaşlar. Şimdi geçelim şu çantaya. Şu anda bu çantanın içerisinde bir not yok. Genelde bana bir şey gönderdikleri zaman girişimciler içerisinde not bırakıyorlar. İşte abi Instagram hesabımız bu, bizi bir tanıt diye. Ben e-posta ya da Instagram'da DM'de yazıştık diye hatırlıyorum. O nedenle bu videodan sonra bulacağım ki bulmuşumdur. Şu anda ekranda görüyorsunuzdur. Bu kardeşler çok güzel çanta yapıyor. Bu çantayı size hediye edeceğim sevgili dostlar. Hediyeleri şuraya koyuyorum. Bunlardan iki tane göndermişler bu arada. Çanta gerçekten çok güzel. Bir sürü bölmesi var. Hoş da görünüyor. Tavsiye ederim takip etmenizi. Şimdi başka neler gelmiş markalardan, şunları bir açalım. Bir şey vintage diyor ama neyin vintage olabilir abi?
Gömlek olabilir mi abi?
Gömlek de olabilir. Bu arada kimin gönderdiği de yok ortada. Allah Allah. Kargo poşetine bakacağım. Bu bir ceket. Güzel bir cekete benziyor biliyor musun? Şu kargo poşetini bulmam lazım. İçinde de şöyle çok güzel bir tişört. Abi ikisi çok güzel bir kombin olmaz mı sence?
Evet abi, çok güzel.
Ama sanki burada vatka var abi. Hani bana değil herhalde bu.
Seda Hanım olabilir mi abi?
Ben niye böyle bir şey yaptım abi? Sanki bana geliyormuş gibi. Şurada değişik bir şey. Bu ne ya? Bir şey varsa da kırılmış. Bu arada bazı siparişler verdik arkadaşlar. Ofisimizde ihtiyaç duyduğumuz, yani burası aynı zamanda bizim için ev gibi bir yer olduğundan dolayı kalanlar var. Yatak aldık, duş yaptırdık. Umut hiç burada duş aldın mı?
Daha değil abi, alacağım inşallah.
Allah nasip eder inşallah abicim. Sırtına kese mese istersen hepsi var. Abi bu şey, yani bu ne? Bu sanki böyle bir prodüksiyon malzemesi gibi değil mi?
Evet abi, tripod altına giren galiba.
Tripod altına değil mi bir şey? Peki bunun bizde ne alakası var? Ben hiç böyle bir şey yapmadım. Bunu da arayalım o zaman abi. Arkadaşlar böyle bir şey geldi. Hani işkence aleti de olabilir. Bilmiyorum.
Çözemedim tam durumu. Tam burada araya giriyorum çünkü biz bunu bir prodüksiyon malzemesi zannettik ama Türkiye'deki bir girişimcinin kapıya dokunmadan kapıyı açmak için geliştirdiği bir aparatmış arkadaşlar. Onun da hazırlamış olduğu kısa bir video var. Dilerseniz onu hızlıca bir izleyelim. Sonrasında yeni kutuları açmaya devam edelim.
Geliştirdiğim ürün el hijyenini sağlamak için kapı koluna temas etmeden kapıyı açmayı sağlıyor. Ürün hakkında bilgi ve sipariş için aşağıda bıraktığım iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz.
Şimdi gelelim arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'ndan bir kutu geldi. <laughs> İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nden geldi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi geçtiğimiz günlerde uluslararası bir film festivali yapıldı. Bunun bir de web sitesi var. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Sosyal medya hesapları var. YouTube kanalı var. Hatta YouTube kanalının çok küçük bir bölümünde ben de varım. International Migration Film Festival diye geçiyor arkadaşlar şu anda gelen kutu. Şimdi burada ne var? Sizin çok hoşunuza gidecek bir sanal gerçeklik gözlüğü var. Bu arada bu kutuyu olduğu gibi size hediye edeceğim. Bununla beraber tabii ne izleyeceğiz? Bunun içeriği nedir diyenler varsa yani çok hoşuma giden bir kutu yapmışlar. Şurada bir kahve ve tam olarak bizim kültürümüze hitap eden bir kahve fincanı var. Bakır yanlış hatırlamıyorsam. Türk kahvesi. İşte misafirperverliğimizi burada gösteriyor arkadaşlar bu kutu. Çünkü ülkemizde gerçekten çok fazla göç etmiş insan yaşıyor. Tabii biz etrafta ülke veriyoruz, şunu görmek istemiyoruz, bunu görmek istemiyoruz. Hep işin bize bakan tarafından anlatıyoruz, ifade ediyoruz duygularımızı ama bir de öbür tarafta yaşananları bir dinlesek, bir görsek gerçekten farklı düşünebiliriz. Zaten bu film festivalde onların dünyasını bize yansıttığı için kesinlikle YouTube kanalına bir ziyaret gerçekleştirmenizi istiyorum. Şimdi bunu da size hediye edeceğim. Bana hediye etmişler normalde. Ben orada yer aldım. Şöyle de çok güzel bir ajanda. Kutuyu tekrar yerleştiriyorum ve size hediye etmek üzere şuraya ayırıyorum dostlar. Şimdi gel abi, bu tam senlik. Gel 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 gel. Limoncu geldi, limoncu geldi, limoncu geldi. Arkadaşlar şu anda bu kutuyu açtım çünkü kullandığımız mikrofonlardan bir tanesi Rode Video Mic Pro Plus. Gördüğüm en güzel shotgun. Gerçekten çok başarılı. Rode'un global yönetimiyle zaten Shift Delete arasında bir yakınlık var. En yeni ürünler bize doğrudan geliyor ama pandemi sürecinde bu iletişim sekteye uğradı. Ama bu iletişimi Türkiye'de devam ettiren çok iyi şirketler var. İşte o şirketlerden bir tanesinin web sitesini ekranda görüyorsunuz. Ziyaret etmenizi tavsiye ederim. O kadar başarılı cihazları var ki mesela şu anda VideoMic Pro Plus o kameramızın üzerinde shotgun olarak kullanıyoruz. Bu bizim. Sonrasında benim hiç yanımdan ayırmadığım Rode Wireless Go. Bu gerçekten muhteşem bir mikrofon. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Hem akıllı telefonlarda hem de SLR cihazlarda severek kullanıyorum. Birkaç tane daha aksesuarı var. Mesela röportaj yapmak için yani şunları enteresan bir cihazla, ucuz bir cihazla el mikrofonuna falan dönüştürebiliyorsunuz. Çok mutluyum arkadaşlar bu ekipmanla. Yine bundan bir tane aldık. Bu ofise alınmış bir şey. Daha doğrusu markadan gönderilmiş bir şey.
Podcast için kullanabileceğim bir mikrofon arıyordum. İşte mikrofon burada. Yine bu Türkiye'de satılabilen bir mikrofon. Burada Broadcaster modelini görüyorsunuz. 10 yıl garantili bir sürü bir sürü bir sürü özellikleri var. Bunları hem deneyeceğim, deneyimlerimi de sizlerle paylaşacağım. Ofise aldığımız cihazları da sizlerle birlikte görelim istedim. Şimdi bir başka kutu var. Bu ne? Oo, bu biraz ağır. Basım, yayın, dağıtım. Bu ne? Hiç bilmiyorum. Bu arada bize bir şey gönderirken mutlaka bir not ekleyin. Yani sosyal medya hesabınıza ekleyin. Kendinizden bahsedin. Çok kısa. Böyle bir paragraf kadar yeter arkadaşlar. Öbür türlü zorluk çekiyoruz. Allah Allah. Okunmuyor yani mesaj. Eroin <laughs> paketi gibi geldi abi yalnız. Aa, kitap gibi bir şey. Allah Allah. Çok ilginç abi. Ne bu? Bak şöyle göstereyim sana. Aa, namazın sırları. BK Yayıncılık'tan gelmiş arkadaşlar. Selamkitap.com diye bir web sitesi. Kaç tane var? 8 tane var. Bir tanesi bizim ofiste kalsın. 7 tanesini ben sizlere paylaşayım. Teşekkür ediyoruz yayıncı şirkete. Altın Yıldız'dan bir şeyler gelmişti. Bu arada bu çok önce geldi ama ben bunu paylaşmayı unuttum. Şöyle açayım. İçinde benim de satın aldığım başka bir şey var. Şimdi Altın Yıldız'ın çok güzel bir mesajı var. Hediyemizi güzel günlerde kullanmanızı dileriz demişler. Bir tane gömlek. Arkadaşlar böyle bir gömlek var. Sonra ilginç bir şekilde Altın Yıldız'ın aksesuar olarak ürettiği maske var. Yani bu satılıyor mu tam bilmiyorum. Şimdi üzerinde mesaj yazıyor. Şimdilik en güzel aksesuarınız maskeniz. Siparişlerinizle birlikte gelen maskenizi takmayı ihmal etmeyin. Bizim için önemlisiniz. Altın Yıldız'ı tebrik ediyorum. Çok güzel bir mesaj vermedi mi?
Evet abi, harika.
Altın Yıldız ekibi tebrikler. Şuradan devam edelim. Bu takipçilerimizden gelen bir hediye. Şöyle bir hediye arkadaşlar. Hakkı Alkan yazan bir duvar saati. Nasıl abi, güzel mi? Beğendi mi? Asar mısın peki odana?
Ofise asarız abi.
<laughs> Evine niye asmıyorsun abi?
Çok evimin dekorasyonuyla uygun değil abi, o yüzden.
Değil mi abi? Ama niye beni hatırlarsın abi gördükçe? Sevgili patron. <laughs> Sesli gülebilirsin abi, sorun yok şu anda. Çok uzunca bir yazı var. Sayın Hakkı Bey, ben Fatih Çaylıoğlu, aslen Sinopluyum. Şu an Mardin Dargeçit ilçesinin bir köyünde Diyanet Teşkilatı'nda İmam Hatip olarak görev yapıyorum. Girişimci İmam Hatip. Kaligrafi adı verilen yazı stilini yazmayı biliyorum. Buradaki mağdur, muhtaç, fakir aileleri gördükçe elimize kısıtlı imkanlarla yardımcı olmaya çalıştık. Kaligrafi yeteneğimizi kullanarak imkanlarımızı artırmaya çalıştık. İsmi özel hediyelik ahşap. Bunlar gibi bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Bir sürü aileye yardımcı olduklarını söylüyorlar. Küçük girişimcilere destek olmak amacıyla videolarda reklam yaptığınızı duyduk. Biz de hemen bir hediye hem de bir reklam amacıyla çam sakızı çoban armağanı hediye gönderdiği kaligrafi hediyeler. Kaligrafi alt çizgi hediyeler. Bu Instagram hesabı arkadaşlar. Buradan elde ettikleri gelirleri oradaki İhtiyaç sahibi ailelere hediye ediyorlarmış. Şimdi benim sizlere bir sorum var. Bunu sizden birisi kullanmak ister mi? İsterse bak şuraya ayırıyorum. Abi benim masamda Hakkı Alkan yazan saat olsun diyorsanız, yani Umut istemedi ama size bunu <laughs> verebilirim. Bu ne abi? Aral. Oyun olabilir mi ya?
Olabilir abi.
Abao. Biz niye açmadık bunu? Umut sen gözünü açman lazım abi. Ofis bak burası da Kurtlar Vadisi. Abi bir sürü bir kutu geldi yani. Aa, Seda Alkan yazıyor. Bana gelmemiş abi. Yoksa bu... Bir dakika. Evet. Arkadaşlar Seda geçen A101'den bir tane makyaj aynası aldı. Ama bu makyaj aynası aynı zamanda powerbank. O kadar beğendi ki zaten reklam değildi. Sonra bunu paylaştı videosuna. O bayağı ses getirdi. Marka Seda'ya ulaştı. Dedi ki ben size vereyim. Çünkü Seda normalde onu hediye edecekti. Ürün çok iyi çıkınca ben bunu hediye etmesem olur mu? Kendim kullansam mı dedi. Marka bunu görmüş. Takipçilerine hediye etmesi için 4 tane göndermiş ve Seda'nın YouTube kanalı Pembe Teknoloji. Onun sosyal medya hesapları da var. Ekranda görüyorsunuz. O hesapta hediye edilecek 4 tane çok güzel, gerçekten çok başarılı. Böyle açıyorsunuz ışıklı ayna, makyaj aynası ama aynı zamanda powerbank. Baya güzel, malzeme kalitesi çok iyi. Size gidecek arkadaşlar. Şimdi bu benim satın aldığım bir şey. Havalar çok sıcak. İşte aracı güneşin altına bırakıyoruz. Ben de gittim hepsi buradan bunu aldım. Bu bir, ne diyorlar buna abi? Güneş, oto güneş gözlüğü. Yani <laughs> valla adı oymuş yani Umut'cum, yapacak bir şey yok. Oto güneş gözlüğü önden işte konsolu koruyor arkadaşlar. Alev alıyor çünkü öbür türlü. Şunu araca koyacağım. Bunun da linkini yine açıklamalar kısmında bırakıyorum. Göynek bizim de, bunu da buraya bırakalım. Ne yaptık biliyor musunuz? <laughs> Ara verdik. Yani 25 dakikalık kayıt vardı bundan önce. Tabii size montajlanmış hali geliyor. Umut'la beraber böyle dinlene dinlene çektiğimiz bir video oldu. Umut, dinlene dinlene dövmek istediğin biri var mı? İsim verme. İki kelimede anlat. İki cümlede anlat.
Ofis içinde mi abi?
Oo, ofis içinde dövmek istediğin adam mı var?
Yok yok hayır yok diyecektim.
Var var.
Yok abi yok.
Yok mu? Arkadaşlar dinlene dinlene dövmek istediğiniz birileri olursa lütfen yorumlara yazın, biraz eğlenelim. Devam ediyoruz. Şuradan kahve de doldurduk. Ha, bu çok güzel. Bunu Umut sipariş etti arkadaşlar. Bu çok güzel bir çay. Bitkisel konsantre çay. Türlü türlü faydaları varmış. Ben de tamam dedim, alırız. Bunun da isteyen olursa linkini bırakıyorum. Sonrasında şunu açalım abi. Mercedes'ten gelmiş. Mercedes'ten nasıl bir şey gelmiş olabilir ki abi? Yani bana çamaşır askısı gibi geldi ama. Allah Allah.
Sandalye olabilir mi abi aşağı?
Olabilir biliyor musun? Ama Mercedes niye sandalye...
Niye böyle bir şey yapsın?
Ya otomobil koltuğu varken niye ben buna oturayım sevgili Mercedes? Ama neyse dur, peşin konuşmayalım. Baksana abi şey fermuarlı falan.
Aşırı merak ettim.
Allah Allah.
Abi sandalye. Mercedes-Benz E250 dururken bize bu koltuğu <laughs> gönderdiğin için. <laughs> Oturayım abi, ne yapayım yani, bir bakayım. Neymiş abi? Dur, yazıyor şurada. Stresten arındığınız, özgürlük hissini doyasıya yaşadığınız güzel günlerde kullanmanız ve bizi hatırlamanız dileğiyle. Ama bizde BMW var. Ne yapacağız abi? BMW 5 serisine şunu koysak olur mu abi? Oh Umut oğlum çok iyi geldi lan.
Rahat mı abi?
Sanki böyle beni rahatlatıyorlar abi. Öyle bir güzel bir koltuk. Peki bu size hediye arkadaşlar. Bunu şöyle koyalım. Onu toparlayacağım daha sonra. Şimdi bir tane kit geldi. Bunu açarsam bu video 50 dakika olur. E-Bebek'ten geldi. Bunu özellikle Alara ile beraber açmak istiyorum. Alara'nın da bir YouTube kanalı var. Çok keyifli bir YouTube kanalı var. E-Bebek'ten gelen bu kutuyu Alara ile birlikte onun YouTube kanalında açacağım arkadaşlar. Şimdilik bunu şuraya koyuyorum. Gel bakalım. Abi reklam almışız gibi. Bir şey söyleyeceğim. Bu kahve ne abi?
Nespresso.
Bu arada Nespresso'nun bir Türkiye ofisi var. Uzun zamandır iletişim kurmuyorduk. Şöyle bir kahve makinesi geldi. Nasıl abi?
Çok güzel abi.
Ve bu kahve makinesinin fiyatı kaç para olabilir abi tahminen? Tahmin et.
1500.
Yaklaşık 600 lira mı ne? Aynen. Ben de çok şaşırdım. Oteldeyken link vermiştim. Şimdi o link verdiğim cihaz ofise geldi. Bunun da linkini yine açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. 600 lira kapsül koyuyorsunuz. Vallahi şu anda ofiste de bizim kullandığımız kahve bu. Yani eminim böyle daha iyileri de vardır. Rakiplerine de bakarız eğer böyle bir şeyler varsa. Sponsorlu bir içerik değil ama acayip match oldu. Match oldu ne demek? Denk geldi diyelim. Bu da yine ofisteki arkadaşların sipariş ettiği bir spor aleti. Hepsi buradayla sipariş gerçekten çok keyifli, güvenli. Şimdi şunu eğer Nespresso Türkiye'den bundan bir tane daha koparabilirsem arkadaşlar size hediye olarak göndereceğim. Haberiniz olsun. Ben hayır demeyeceklerini düşünerekten buraya koyuyorum. Şunu çağırayım. Gel bakalım. Bu ne abi çok? Hafıza kartı mı yoksa? Evet. Arkadaşlar hafıza kartı ihtiyacımız vardı. Sağ olsun SanDisk bize şunları göndermiş oldu. 128 GB'lık hem micro SD kart hem de adaptörüyle beraber SD kart olabiliyor. Saniyede 160 MB okuyor, 90 MB da yazıyor. Lazım abi bize. Ofiste kavga oluyor. Bunları zimmetleyeceğim abi, haberin olsun. Hatta al bu senin olsun abi. Sana veriyorum. Umut'a gelmiş bu. Yani Umut adına gelmiş. Bakalım ne bu? Ne olabilir abi sence? Venovez.com. Bu ne abi ya?
Hakkı Bey merhabalar. Şöyle bir mesaj var abi. Biz ahşap, metal ve cam duvar dekor ürünleri üreten bir firmayız. Tanıtımımıza yardımcı olursanız seviniriz. İyi çalışmalar dileriz. Veno West. Tabii ki destek olurum. Taş üstüne taş koyana destek oluyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey gelmiş. Wow. İstanbul. İstanbul arkadaşlar. Ama Marmara'yı yapmamışlar abi. Ama denizin altında olduğu için olabilir. Birinci köprü. Haliç. Güzel yapmışlar. Ben bunu sizden birine hediye edeceğim arkadaşlar. Hemen şunu koyalım. Tebrik ediyorum Venovez'i. Çok güzel bir logonuz var. Harika bir logonuz var. Öncelikle onu söyleyeyim. Sarı siyah. Belki <laughs> ondan da sevmiş olabilirim. Şuraya takipçilerimize hediye edilmek üzere koyuyorum. Çok az kaldı. Hadi. Bu ne? Kitap. Rehber Köpekler Derneği. Allah Allah. Mesaj var. Okuyalım abi beraber. Sevgili Hakkı Alkan, size bir sosyal sorumluluk projesi olarak yürütülen Rota'nın iletişim ekibi olarak ulaşıyoruz. TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi bünyesinde yürütülen Rota ekibinin ilk projesi Türkiye'de rehber terapi ve servis köpekleri üzerine bilinç oluşturmayı, farkındalık yaratmayı hedeflemektedir. Arkadaşlar bayağı uzun bir mesaj var. Değerli vaktin ve ilgin için şimdiden teşekkür ederiz demiş. Kim demiş bunu bana? İsim yok. Arkadaşlar hesapları paylaşıyorum. Şimdi bu talebe bizim cevap vermemiz lazım. Hesaplar bu. Size zahmet müsait bir zamanda bir ziyaret edin. Ne kadar enteresan bir konu değil mi Umut?
Evet abi.
Rehber Köpekler Derneği.
Önemli de bir konu bence.
Evet, merak ettim ben de. Bu mesaj için de teşekkür ederiz arkadaşlar. Rehber Köpekler Derneği'nin bir de kitabı var. Kitap değil herhalde, ajanda bu o zaman. Evet, ajandaymış arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Ben kitap zannettim. Tasarımı öyleydi. O zaman bu sizden birine hediye olacak. Çok teşekkür ediyorum. Bu yine ofisimize lazım olan bir şey. Çek çek abi. Dünyanın en basit teknolojisi. Topuğuna yaslıyorsun. Mesela bunu silah olarak da kullanabilir miyiz ya? Böyle Darth Vader. Vın, vın. Yani millet görünüşte o ama kullanma şekli şu. Yani hareket şu arkadaşlar. Yani abi bayağı şey esaslı bir şey ya. Sanki bunu şey yapmış gibi hissettim şu an abi. Demirde usta dövüyor dövüyor. <laughs> Suya basıyor. <laughs> Tekrar <laughs> tekrar dövüyor, tekrar dövüyor. Bir daha basıyor. Şöyle bir bakıyor, şöyle bakıyor. Şöyle yapıyor, bakıyor. Hani dur. Dur. Dur lan. <laughs> Tamam. Battalın oğlu. Neyse bu bir ayakkabı çekecek arkadaşlar. Bu bizim dükkana gelmişti. Bunu bırakıyoruz. Son iki kutu. Hepsi jet. Ya bu benim her ay aldığım şampuan. Fiyatı giderek düşüyor abi, çok enteresan. Bu benim böyle kaşımda orada burada kepek oluyor. Onun için aldığım şampuan arkadaşlar. Her ay sipariş verdiğimiz için gelmiş yine. Çok teşekkür ederiz. Bunun da linkini bırakırım. Son kutu. Hazır mısın abi? Gel buraya ya. Bu ne? Hakkı Alkan.
Kim gönderdi? Battal Bey. Oha, az önce biz ne dedik? Battal'ın oğlu. Tövbe estağfurullah. Acayip ya, ne düşünsek başımıza geliyor. Yani ne olduğunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Yeni gelen bir kutu. Heh, not çıktı. Aa, çok ilginç. Çiğ köfteci. Battal Bey çiğ köfte olarak Türkiye geneli 3000... Oğlum bak güldün. Senin kaç tane şuben var?
Yok abi.
Ama bu adamların 3987 tane şubesi var. Lan nasıl yönetiyorlar 3987 şubeyi? Bizler firma olarak herkesin ulaşabileceği ve hemen hemen her yerde bulundurup rahatlıkla tüketebileceği çiğ köftemize. Burada çiğ köfte mi var abi? Soğuk. Bunun bak buzdolabında Umut biliyordur abi bunu. Diğer Umut. Bu arada iki tane Umut var ofisimizde. Hemen hemen her yerde bulundurup rahatlıkla tüketilebileceği çiğ köftemize konserve, çiğ köfte konservesi. Abi biri bizimle ya sağlam <laughs> dalga geçiyor abi ya da hakikaten efsane bir şey yapmışlar. Sizlere göndermiş olduğumuz konserve çiğ köftemizin herhangi bir katkı maddesi kullanımı tamamen %100 doğal olduğunu, raf ömrünün artı veya eksi dereceler bulundurmaya gerek duymadan 2 yıl. Abi dünyanın başına bir şey gelse biz bu çiğ köfteyle yaşayabiliriz. Pandemi sürecinde çiğ köfte stoklayabiliriz.
Bir de Türkiye'de inovasyon yok diyorlar.
Hani nerede yoktu? Aha, inovasyon. Saygıdeğer Hakkı Alkan abimizin sunmuş olduğu markalardan gelen kutuları açtım adlı programında. Abi vallahi böyle yazıyor. Yemin ederim böyle yazıyor bak. Gören TV8'de sabah program yaptığımı zannedecek abi. Altta bak şeyleri de al, reklam da yap abi, logoları da al. Ürün bu. 410 gram, 800, 4,5 ve 9 kilo şeklinde 4 farklı boyu varmış. Shift 7 ailesi. Bu bizim ofiste tüketilecek arkadaşlar. Battalbey.com ya da çiğ köfteci site. Ben çiğ köfteci site'i biliyorum. Niye Battal Bey dediler abi? Ayrı bir şey mi bu? Bu arada bir ses geliyor dışarıdan ama inşallah tahmin ettiğim ses değildir abi.
Patlayacağız büyük bir ihtimal.
Yani birazdan bir mantar bulutu oluşmaz inşallah. Valla şöyle şeyler geldi işte. Şu eldiven, he. Eldivenle. Ulan var ya, davar gibi hissediyorum kendimi ya. Vallahi billahi. Abi gerçekten konserve. İnanılmaz değil mi abi? Tebrik ederim. Ofistekilere ne diye vereceğim? Gel buraya falan, al bunu yiyelim çiğ köfte. Yani bilmiyorum ama bunu başaracağız. Arkadaşlar markalardan gelenler videosu sona erdi. Markalardan gelenler, sizlerden gelenler, benim satın aldıklarım olmak üzere kutuları hep beraber açmış olduk. Bu heyecanı seviyoruz. İlk karşılaşma anını seviyoruz. İnşallah bu video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ihmal etmeyin ve yorumlarınızı yazın. Bir sonraki videodan da anında haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda yine adres vereceğim. Bu adrese gönderilerinizi paylaşabilirsiniz. Girişimci arkadaşlarımızı desteklemeye devam edeceğim. Çünkü onlar tanıtımını bu şekilde yüz binlerce insana ulaştırabiliyorlar. Ben de onlardan gelenleri sizlere hediye etmeye devam edeceğim. Bu arada çok önemli bir bilgi. Hediyeleri dağıttığımız Instagram adresimiz var, Twitter adresimiz var, Facebook sayfamız var ve YouTube kanalımız var. Bu hesapları takip edin. Yine bunların linklerini açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Çok güzel hediyeler birikti. Şuradaki çok güzel hediyeler size gidecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Umut çok teşekkürler abicim sana da. Konserveyi açalım o zaman. He?
Açalım abi.
Ağzımla açıyormuşum abi. Ama zaten insan gibi aç diye şey yapmışlar burada. Açayım mı abi şunu? Hakikaten biz niye açmadık abi videoda? Allah.
Şu çok keskin aman ha. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi.